Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 56'lık kuluçka makinemize yükleme yapacağız ve kuluçkalık yumurta seçimi nasıl olmalıdır, nelere dikkat edilmelidir, hangi yumurtalardan çıkım olur, hangilerinden çıkım olmaz, onları bir konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle 56'lık kuluçka makinemizin viyolu bu şekilde. Daha önceki eski videolarımızda bu makinamızdan %50 ile %70 arasında çıkım aldık. En son Cimuka marka kuluçka makinemizden %95 çıkım almıştık. En başta diyeceğim şey arkadaşlar, makineniz kaliteli olmalıdır. Kaliteli makineden, yani mesela Cimuka çok kaliteli bir makine. Kaliteli makine olursa %90'lar 80'lere kadar çıkım alırsınız arkadaşlar. Bizim bu makinamız işte genelde kullananlar da bilir. Sarı makinelerden %50 %80 arası çıkım alınıyor. Ben de genelde o civarlarda koydum. Yani 56 tane koyduğumda max 35 tane çıkım aldığım olmuştur. Cimuka'yı çalıştırmayacağım. Çünkü koşağımalarımın yumurtlamasını bekliyorum. Onu da çalıştırdığımızda daha yine bu konulardan bir detaylı bilgiler veririz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şurada yumurta kolimizde 11 tane fizan yumurtası geldi Maraş'tan. Onları bu şekil yazdım. Bir tane videomuzda da atacağım bir tane portakal fizan horoz almıştık. O arkadaştan 11 tane yumurta aldık. İnşallah ondan bir çıkım alırsak kan değişimi olur bize. Şurada iki tane gördüğünüz gibi bir zibrit yumurtası var. Artık bu zibrit horozu da var. İspenç horoz da var. Kırma mı çıkar, zibrit mi çıkar bilmiyorum ama iki tane de zibrit yumurtamız var. Bu da bize hediye geldi. Yani bu 13 taneyi koyacağız. Şurada bakın. Şurada gördüğünüz 2, 4, 6 tane koşşahoma yazdım. Kendi koşşahomalarımızın yumurtası. Bu yumurtalar arkadaşlar Cimuka'yı koyduktan sonra tavuklar yumurtlamaya devam etti. Yani şu an civcivlerimiz o çıkalı 25 gün kadar oldu. 15 günde öyle de nereden baksanız 30 günlük yumurta oldu bunlar. 2, 4, 6. Bu 6 yumurtamız yaklaşık 30 günlük. Bu yumurtalarımızdan çıkım olacak mı olmayacak mı onlara bakacağız. Son olarak şurada bakın 3 tane buzdolabından getirdiğim yumurta var. 3 tane buzdolabı yazdım. Bir bunları deneyeceğiz. Çıkım olup olmayacağını bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle makinemiz, tabi bunları Cimuka'da denesek daha net bir sonuç alırdık. Ama onu Cimuka'da da deneyeceğiz. Cimuka'da mesela uzun süreli yumurtaların çıkıp çıkmayacağını da deneyeceğiz. Çünkü şohamamız şu an 2 tane yumurtladı. Yaklaşık bir 15 tane birikene kadar yine o yumurtalar da 20 günlük olacaktır. Hatta bunu şöyle diyeyim size. Videomu izleyenler varsa Cimuka çıkımını 13 tane şahomu yumurtamızdan 11 tanesi çıkmıştı. Biri de kırıktı. Hatta 12'de 11 çıkmıştı. Mesela o yumurtalar da 15 günlük yumurtalar vardı şahomaların içinde. Çünkü 2 tane tavuğum olduğu için bekletip çoğaltıp yatırıyorum. Yani eski yumurtalarda arkadaşlar saklama koşuluna göre çıkım olur. Öyle diyeyim sizlere. Nasıl çıkım olur arkadaşlar? Mesela serin ortamda saklarsanız çıkım alma ihtimaliniz var. Hiç yok demeyelim. Geçen bir arkadaşın videosunu izledim. İşte hiç çıkmaz, çıkma ihtimali yok gibisine konuşuyordu. Çıkma ihtimali var arkadaşlar. Yani saklama koşulu mesela yaz aylarında hava 30 derecelere geçtiğinde o yumurtaları serin bir ortama koyarsanız daha iyi olur sizin için. Çünkü 30 derecelere geçtiğinde bir hafta beklerse yumurta, bizim bu yörede cılk diyorlar. Yani o yumurtanın içi tamamen ölür. Çıkma ihtimali olmaz. Ama serin ortamda saklarsanız olur. Buzdolabından çıkar mı arkadaşlar? Şimdi buzdolabında arkadaşlar birkaç kere denedik. Çıkma ihtimali var arkadaşlar. Hiç yok diye bir şey yok. Zaten embriyo soğukta ölme ihtimali embriyonun daha az arkadaşlar. Yalnız buzdolabından şu şekilde yapın. Mesela ben bunları buzdolabından çıkardım. Bir gün bekledi. Alıp direkt buzdolabından alıp koymak yerine bir 6-7 saat ya da bir gün bekletip o şekilde koyarsanız çıkma ihtimali var. Yani hiç çıkmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Geçen videoda arkadaş hiç çıkmaz falan şeklinde konuşuyordu. Mavi yumurta arkadaşlar. Mavi yumurta geçen yine o arkadaşımız videoda mavi yumurtada döllenme hiç olmaz. İşte zor çıkım olur. Arkadaşlar mavi yumurtada ben kendi tecrübelerime ve çevreden duyduklarıma göre mavi yumurtada döllenme çok güzel oluyor. Çıkım da çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle böyle yok, döllenmez olur, çıkma ihtimali düşük olur diye bir şey yok. Mavi yumurta emin olun diğer yumurtalara göre daha çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi şöyle not aldıklarımızı bir bakalım. Yani sıcak ortamda durmuş yumurtanın çıkma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Soğukta daha fazla diyebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar mesela BİM Market'ten bir tane videomuz var. BİM Market'ten almıştık. Bıldırcın yumurtası çıkım olmamıştı. BİM 101'den alınan yumurtalarda çıkım olma ihtimali yok gibi bir şey. Sebebi ne arkadaşlar? Çünkü onlar çiftlikte üretilip geldiği için yanında erkek hayvan bulunmuyor. Horoz bulunmuyor arkadaşlar. Çiftlikteki videoları görmüşsünüzdür. Tavuklar kapalı bir yerde, sadece tavuk var, yumurtluyor. Yani o tür üretim yerlerinde de 500 tane tavuğun içinde bir tane horoz oluyor ya da. Yani o yüzden BİM marketlerden alınan yumurtalarda çıkım olma ihtimali yok gibi bir şey arkadaşlar.
Bazen böyle köy yumurtası bırakıyorlar marketlere, normal marketlere. Onlardan ben denedim. Onlardan çıkım oluyor arkadaşlar. Normal adam mesela ben de bazen bırakıyorum, satıyorum yemek için köy yumurtası. Onlardan çıkım oluyor. Taze yumurtalarda çıkım çok fazla olur arkadaşlar. Yani taze koyduğunuz 1-2 günlük, 3 günlük yumurtalarda çıkım oranı %80-90'lara, %100'lere kadar görebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar yaşlı tavuk veya yaşlı horozlarda çıkım oranı düşük oluyor. Veyahut aynı kandan olanlarda çıkım oranı düşük oluyor. Örnek veriyorum, civciv bir tane tavuktan 10 tane yumurta koydunuz. Onlar 10 tane aynı tavuğun kardeş. Bunlarda çıkım oranı düşük oluyor yahut sakat çıkma ihtimalleri oluyor. Yani kan değişimi, çapraz eşleme yaparsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Onun dışında koyduğunuz makineyi güzelce temizliğini yapın arkadaşlar. Sterilizasyonunu yapın. Çünkü makine temizliği önemli. Bakterileri yok ederseniz çıkım oranı güzel olur. Ek olarak arkadaşlar bazı yumurtalar işte ya sivri yumurtadan horoz, oval yumurtadan tavuk, bu tür şeyler veya ışıkla bakıp döllü dölsüz olup olmadığına bakanlar oluyor. Yani bu bayağı ben de duydum. Hatta bir videoda paylaştım. Çok düşük ihtimal bu sivri yumurtadan ovalden horoz çıkma ihtimali çok düşük ihtimal arkadaşlar. Yani böyle %100 size şey yapmaz, bilgi vermez, yanıltabilir. Onun dışında arkadaşlar bazı şekilsiz yumurtalar oluyor. Mesela vardır, şimdi bilmiyorum, hiç ayırmadım. Mesela yumurtanın şurada şu alt kısımda arkadaşlar, mesela tavuk yaparken şu alt kısımda böyle engebeli, tırtıklı alanlar oluyor. Bunlarda çıkım olur ama düşük ihtimal. Yani bu tür yumurtaları eğer elinizde yumurta fazlaysa ayırın. Daha düzgün, şekli düzgün yumurta koyarsanız daha güzel çıkım alırsınız. Onun dışında çok aşırı iri yumurtalar. Mesela bu yumurtamız iri mesela. Bazen çok aşırı iri yumurtalarda çift sarılıya dönüşebiliyor. O yüzden de sakat çıkma ihtimali olabiliyor ya da çıkmama ihtimali olabiliyor. Koyarken çok aşırı iri ya da çok küçük, aşırı küçük. Mesela şimdi bizim şahumumuz küçük bir ırk. Yani küçükten kastım minyatür ırklarda yumurta küçüktür. O normal çıkar ama büyük ırk vardır, fizan, ama yumurtayı küçük, aşırı küçük yumurtlamıştır. Onları tercih etmeyin arkadaşlar. Çıkar ama ihtimal düşük. İlk mesela kılavuz yumurta dediğimiz ilk yumurtalarda çıkım olma ihtimali düşük. Mesela ben çoğu zaman ilk yumurtayı koymuyorum ya da tavuklara kırıp yediriyorum. İlk yumurtayı tercih etmezseniz güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde hızlıca son yumurtayı makineye düzerken sivri tarafı Viyolün altına gelecek arkadaşlar. Bu şekilde koyarsanız olmaz. Bu şekilde yumurta saklama koşullarından da hızlıca bir bahsedelim. Serin ortamları, çok aşırı derecede güneş ışığı ışık almayan ortamları tercih edin arkadaşlar. Yumurtayı da koyarken bakın saklarken bu şekilde koyun. Arada bu şekilde değiştirebilirsiniz ama genelde değiştirme imkanınız olmuyorsa yumurtanın sivri tarafıyla saklarsanız güzel çıkımlar alırsınız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar deneyeceğimiz iki şey var. Şu yumurtalarımız 30 günlük. 30 günlük yani uzun süreli yumurtalar çıkar mı? Bir, bunu deneyeceğiz. Bir de makineden 3 tane yumurta getirdik. Onların üstüne de bunu yaptık. Makinedeki yumurta buzdolabındaki yumurta çıkar mı? Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Şimdi yüklememizi yapalım. Yerleştirmemizi yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi makine kalitesi önemli arkadaşlar. Cimuka'da da bunu deneyeceğiz. Bu makinamız dediğim gibi %50 %80 çıkım aldığı için biraz bizi yanıltabilir. Ama mesela şu 6 yumurtamızdan 2 tanesi 3 tanesi çıkarsa eski yumurtadan çıkım oluyormuş. Veyahut mesela yavru oluşursa bazen bu makinemde çok yavru oluşuyor, çıkım alamıyorum. Yavru oluşuyorsa çıkım oluyor anlamına gelir. Şimdi bunları düzmeye başlayalım arkadaşlar. Şuradan önceliğimiz şu Maraş'tan gelen yumurtalarımızın hepsini koyacağız. Bu Maraş Fizan yazdım. Bunları koyacağız. Yani anaçları çok güzeldi. Portakal ve gümüş fizan anaçları var. Bunları koyalım arkadaşlar. Bunları şöyle. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Dediğim gibi yani o arkadaş hiç çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz şeklinde konuşmuş. Çıkma ihtimali var, yok diye bir şey yok ama saklama koşulu iyi olursa, taze yumurta olursa çıkma ihtimali yüksek olur ama yani eski yumurtalar çıkar, çıkmaz değil ama düşük çıkım olur. O yüzden elinizden geldi imkanınız varsa taze yumurtaları değerlendirin. Şunlar da şey yumurtalar, buzdolabından gelen, onları da koyacağız. Elinizde imkan varsa arkadaşlar taze yumurtaları değerlendirin. Ama bazen işte kimisi hobi amaçlı yapanlar, bazı ırklar tek oluyor. Adam 1+1 besliyor, biriktiriyor, yatırıyor yani. Bunu biz daha önce gördük. Eski yumurtalarda çıkım oluyor. Mesela 1+1 besliyor, yumurtayı biriktiriyor 15 tane öyle koyuyor. Ya bunlar da çıkım oluyor. Eski yumurtada çıkım oluyor. Buzdolabından da denedik. Çıkım oluyor. Bu arkadaşın gönderisinin altına da bayağı bir yorum gelmiş. İşte biz denedik çıkıyor, biz denedik çıkıyor diye. Yani eski yumurtalarda da çıkım oluyor arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirelim. Mavi yumurtaları koymayacağım. Çıkmayacağından değil arkadaşlar. Mavi yumurtalardan güzel çıkım alıyorum. Sadece mavilerim orijinal değil. O yüzden mavileri çok tercih etmeyeceğim arkadaşlar. Yumurta fazla gelirse mavileri koymayacağız.
Şimdi şuradan devam edelim. Şu şekil yerleştirmeye. Şimdi bazı, bakın mesela arkadaşlar bu cüce koşin. Şu yumurta biraz daha küçük, şu biraz daha büyük. Mesela fazlaysa yumurta çok aşırı küçük olanı tercih etmeyin. Büyükleri tercih edin. Bazen şekilsiz yumurta da denk gelirse onu da göstereceğim. Yumurtanın sivri tarafını koyalım arkadaşlar. Bakın yine mesela şurada şu cüce koşin, şu da cüce koşin. Bir tık ince, küçük. Biz yine büyük olanı tercih edelim. Şimdi koşinlerimiz ara ara yumurtluyor. Bunların koşinler de kendi yumurtam. Koşinlerden yeni açılanlar olduğu için, bazıları yeni açılanlar olduğu için yumurtaları küçük olabiliyor. Bakın bu yumurta iri. Bunlar iri. Bunları aslında bunlar da anaç fizanlarımın. Bunları da koymak istiyorum. Çıkma ihtimali düşük ama çünkü fizanları biraz çoğaltmaya çalışıyoruz. Şimdi şurada bakın arkadaşlar, şu yumurtanın şurasında biraz şekilsizlik var. Bu tür yumurtaları dediğim gibi elinizde yumurta varsa onu değerlendirin. Bunları değerlendireceğinize. Bayağı da bir yumurta birikmiş, ben çıkmaz diyordum. Mavicileri koymayacağız. Ya da bir tane mavici koyalım. Durun arkadaşlar, şu mavicimizi bakın. Şöyle gözüküyor mu ışıkta? Şurada yumurtanın bir engebe çıkıntı var. Mesela şu daha düzgün. Şunu koyalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bayağı bir fizan doldurduk arkadaşlar. Bu mu? Onu eski bir yerden bulduk. Onu koymayacağım. Bayağı bir fizan doldurduk. Elimizde cüce koşun kaç tane koymuşuz? Bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Cüce koşun da bayağı koymuşuz. Şunu da koyalım. Bir tane de cüce koşun koyup bitirelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi makinamızı çalıştıracağız. Arkadaşlar şimdi makinamıza koyduk. Straforun içine koydum. Çünkü havalar soğuk olduğu için ısı kaybını önlemek için strafora koyduk. Makinemizi de biraz önce çalıştırdım. Şimdi şuradan viyolumuzun, döndürme viyolumuzun bağlantısını yapalım. Makineyi de resetledim. Bu makineden kullananlara hızlıca bir özet geçeyim. Şu 3 tuşla bakın set artı eksiden resetliyorum ben. Tabi sizin makine nasıl bilmiyorum. Şuradan resete bastığınız zaman arkadaşlar viyolda bakın dönüyor şu an yumurtalar. Şu şekilde. Gözüküyor değil mi? Döndü. Aynen dönüyor. 2 saatte bir arkadaşlar bu otomatik kendi döndürüm sağlıyor. Şuradan set tuşuna basıp ayarlamasını yapıyorsunuz. Isı ayarlamasını. 37.7, 37.8 bu civarlarda 37.6 18 gün boyunca yumurtanın gelişim aşamasında 37.7, 37.8 bu ısıları tercih ederseniz güzel çıkım alırsınız. Nemi de arkadaşlar 50-60 arasında ayarlıyorum ben gelişim aşamasında. 55, 60, 50 bu civarlarda. Bunun nem tam otomatik olmadığı için işte. Şimdi bir sistem kurduk, onu da göstereceğiz. Şu an yumurtanın dönmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Makinamızın ağzını kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar makinamızı çalıştırdık. Şimdi şöyle bir düzenek yaptık. Bakın burada serum seti, makinamızın ağzını açmamak için buradan damla bir ayarı ayarladık arkadaşlar. Buradan çok kısık bir ayara çektim. Sürekli makinamızın içine su girişini sağlamak için. Şu an zaten fark ettiğiniz gibi daha çok hızlı olmadığında buradan makinenin ağzını açmadan suyu bu şekilde açıp dolduracağız. Nemi düştüğünde falan bir sıkıntı olduğunda. Çünkü bu makinelerde sürekli şey sıkıntısı var arkadaşlar. Dışarıdan koyamıyorsunuz. O yüzden de makinenin ağzı açılıp kapandığında bu yumurtalarda aşırı derecede hemen soğuma olduğu için çıkım oranını düşürüyor. O yüzden böyle bir düzenek ayarladık arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı yok.
Makinemizi çalıştırdık. Nem ısı ayarını yaptık. Gördüğünüz gibi şu an nem 58'de, 50-60 arasında nem devam edecek. Isımızı da 37.7, 37.8 o civarlara ayarladık. Isımız da o civarlarda devam edecek. İşte bu makinelerin tek sıkıntılı yanı değerleri sabit tutamıyoruz arkadaşlar. O yüzden zaten %100, %90 çıkımlar alamıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir düzenek ayarladım serum setiyle. Su oradan geliyor. Kapağını açmayacağız sürekli. Bu şekilde kapağını açmayıp makineyi soğutmayacağız. Bu sebeple de güzel bir çıkım almak için bu şekilde bir düzenek ayarladık. Normalde makineyi açıp sürekli su koymak sıkıntısı çekiyoruz bu makinede. Bu şekilde arkadaşlar, bu videomuzda uzun süreli yumurtalar dolaptan çıkardığımız yumurtalar çıkacak mı onu göreceğiz. Bunu Cimuka makinemizde de deneyeceğiz. Bu makinede tam net bir, belki çok sağlıklı bir bilgi veremeyebilir. Çünkü makinemiz dediğim gibi %50 %80 arası çıkımlar veriyor. Bu şekilde arkadaşlar, aklınıza takılan bir soru varsa da özelden yazabilirsiniz. YouTube yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Çıkımı merak edenler, sonucu merak edenler şimdiden kanalımıza takip etmeyi unutmasın. 18. gün döl kontrolünü yapıp çıkımı alacağız arkadaşlar. Şimdiden kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.